Şimdi aslında hani çocuğa dair konuşurken e, hep diyoruz ya, çocuk eğitimi deyince biraz kafamız karışabiliyor. Temelde insan eğitimi dediğimizde ve insani ihtiyaçları göz önüne aldığımızda pek çok şeyi e, çok daha kolaylıkla bilebiliriz. Şimdi bağlanma dediğimiz şey hepimizin hayatında yaşadığı ve şu yaşama, hayata tutunabilmesi için, sağlıkla şu hayatta var olabilmesi için yetişkinin de çocuğun da zaten ihtiyacı olan bir şey. Çok basit bir örnek vereyim. Bizim şimdi bir taşınma telaşımız var.
Hı hı.
Ee, ne yapıyoruz mesela? Bir evi yerleştirirken e, sadece işte bir eşya almıyorsun. İşte şuraya da böyle bir çiçeğini koyayım, şuraya da perdesine de şunu şey yapayım falan gibi böyle küçük dokunuşları kadar, o kadar incesine kadar düşünüyorsun. Neden? Yani dört duvarın içine bir döşek atıp da geçebilirsin de. Çünkü evini yuva haline getirmek dediğimiz bu ince ayrıntılar o evle, o dört duvarla, yani sen içine girmeden önceki o dört duvarla bir bağ kurmanı ve oranın sana ait olduğunu, senin olduğunu, içinde emniyette ve güvende olduğunu hissetmeni sağlayan şey aslında.
Evet.
Mesela hani bazı evler vardır eşyayla kiraya falan verilen. Genelde bak bunlar geçicidir. Çok kalıcı öyle tercih edilir. Genelde öğrenciler falan tutar. Neden? Hani çünkü zaten işte bir dönemdir, gelecektir, kalacaktır. Hani daha çok otel mantığıyla. İnsan kendi evine ne olursa olsun ikinci el bir eşya olacaksa dahi gidip kendi zevkime göre seçeyim, şuraya şey yapayım, koyayım, ait hissedeyim buraya.
Hı hı.
Burasının benim olduğunu hissedeyim, bir bağ kurayım. Hayattaki tüm ilişkiler böyledir. Mekansal ilişkiler de böyledir. İnsan ilişkileri de böyledir. Bir insan bağ kuramadığı, gönül bağı kuramadığı, yanında kendini emniyette, güvende iyi hissedemediği biriyle ömür boyu sağlıklı bir evlilik yürütebilir mi? Ömür boyu aynı çatı altında mecburiyetlerden belki kalabilir ama bu da sağlıklı bir evlilik demeyiz.
Hı hı. Diyebiliriz. Evet.
Çocuk da aynı şekilde. Emniyette hissetmediği, güvende hissetmediği, bağ kuramadığı bir dünyada belki bir noktaya kadar var olabilir. İşte Allah'ın verdiği ömrü öyle böyle geçirebilir. Ama biz buna sağlıklı bir gelişim diyemeyiz. Aynı yetişkinin ihtiyacı olduğu gibi çocukta da bir kere böyle bir, yani insanda yaratılıştan itibaren böyle bir ihtiyaç olduğunu bilerek ve bu ihtiyacın çok önemli olduğunu bilerek başlayalım. Bu ihtiyaç ne kadar önemli? Yani çocuğum güvenli bağlanamadı, başka türlü bağlandı ya da hiç yani böyle bir bağlanma figürü olmadı. Ne olur yani, ne kadar önemli bu ihtiyaç dediğimizde aslında bağlanma kuramının ilk oluştuğu zamanlara gitmemiz lazım Bowlby'nin, John Bowlby'nin. Çünkü Bowlby diyor ki, şöyle bir cümle söylüyor. Ben ilk üniversitede işte derste bunu işlerken bu konuyu hocamız böyle bir manşet atmıştı ve ben beni çok etkilemişti. O yüzden ben de burada bu manşeti atayım.
Önemine binaen. Hocamız tahtaya şöyle yazmıştı. Bir çocuktaki bağlanma ihtiyacı yemek kadar, su kadar, uyku kadar hayatidir. Bak, önemlidir değil, hayatidir.
Hayati.
Şimdi bir şeye hayati demek için olmadığında ölüyor olman lazım, değil mi? Yemek yemezsen, su içmezsen yaşayamazsın yani. Bağlanmadan yaşayamıyor musun? Hocamız sonra şunu anlatmıştı. Bowlby'nin kuramına geleceğim buradan. İkinci Dünya Savaşı sıralarında Bowlby bir yetimhane araştırması diye literatüre geçen bir araştırma yapıyor. Bu araştırma seyri şöyle. Bir yetimhanede çocuklar peşi sıra ağır hastalıklar geçirip hayatlarını kaybetmeye başlıyorlar. Bu dikkat çekiyor. Yani ne oluyor ki bu yetimhanede, işkence falan mı var? Çünkü savaşlarda malum çok fazla yetim çocuk olur. Bu yetimhanede de bu savaş mağduru çocuklar alınmış ve peşi sıra işte hastalıklar ve ölüm geliyor. Bowlby ve ekibi bir gözlem e, kurumu olarak, bir araştırmacı grubu olarak, bilim insanları olarak gidiyorlar bu yetimhaneye ve gözlem yapıyorlar. Devlet bunları görevlendiriyor. Diyorlar ki yani ne oluyor bu yetimhanede? Gidin bir bakın yani. Bu çocuklara ne oluyor? Bir gidiyorlar. Hijyen var.
Hı hı.
Jilet gibi her şey. Çocukların yeme düzeni, yedikleri, uyku hepsi var. Hiçbirinde hiçbir problem yok. Ama hala bu ağır hastalıklar, işte kayıplar o araştırma sürecinde de devam ediyor. Niye bu böyle oluyor falan diye düşünüyorlar. Orada bir çocuk dikkatlerini çekiyor. Bu çocuk diğer hastalık geçiren ve dezavantajlı gözüken çocukların tam aksine sağlığı yerinde, çok daha neşeli, çok daha sağlıklı gözüküyor. Böyle bir çocuk. Diyorlar ki diğerlerinin niye böyle olduğunu bulamadık. Bari bu mutlu olan, sağlıklı gözüken nasıl böyle oluyor onu bir araştıralım. Diğerlerine de onu uygulayalım bari. Bu çocuğu gözlem altına almaya başlıyorlar ve ne görüyorlar biliyor musun? Bu yetimhanelerde genelde işte gündüz anneleri, gece anneleri diye biliyorsun vardiyalı bir sistem vardır.
Hı hı.
Gelen, gece ilgilenen çocuklarla işte gece annesi, ablası neyse onun da işte bir çocuğu varmış, çocuğu vefat etmiş. Bu çok iyi, sağlıklı gözüken dediğim çocuğu kendi çocuğu yerine koymuş. Çok ona benzetmiş belki.
Hı hı.
Ve normalde mesela uyku vakti geldiğinde bir zil çalıyor diyelim ki ve herkes yatağına yatıyor. Normal hadi yatış vakti, hani koğuş sistemi öyle bir sistemken bu çocuğa, sağlıklı olan çocuğa bu anne, gece annesi geliyor, ninniler söylüyor, okşuyor, öpüyor.
Hı hı.
Kendi çocuğu gibi ona muamele ediyor. Ve o kadının o muamelesi o çocuğu fark edilir biçimde diğerlerinden çok daha sağlıklı, çok daha gelişimi normal, çok daha iyi bir, hani iyi oluş hali deriz ya, o hale getiriyor.
Hı hı.
Bunun üzerine Bowlby bağ- bağlanma kuramını inşa ediyor.
Hı.
Aynı yemek gibi, aynı su gibi, aynı uyku gibi insanın ihtiyacı bir yetişkinle, en az bir yetişkinle kuracağı bu bağ ilişkisidir diyor.
Evet.
Yani bir annenin çocuğunu uyutması elzem olduğu kadar o çocuğu severek, öperek, okşayarak, yaşına göre dilini söyleyerek, masal okuyarak uyutması da elzemdir. Bir annenin çocuğunun karnını doyurması kadar karnını doyururken kalbini doyuracağı, onun yanına oturmak gibi, sohbet etmek gibi, bugün bu yemeği sen seversin diye yaptım demek gibi, onu önemsediğini, onu sevdiğini, onun onu annesi için özel olduğunu hissettirecek adımlarda bulunması da elzemdir.
Hı hı.
Bak bu ekstra değildir. Bu sağlıklı gelişim için elzemdir. Gel yine yetişkin dünyasına. E, sağlıklı bir evlilikten bahsederken de biz bunu söylemiyor muyuz?
Doğru.
E, bir çatı altında yaşarsın. Tamam, birbirini boğazlamadıkça değil mi? <laughs> Bir çatı altında öyle böyle ömür geçirebilirsin. Ama eşine yaptığın hem kadın erkek için hem erkeğin kadın için küçük jestler, bak bunu sen seversin. İlla ki böyle hani bazı özel günlerde pompalandığı gibi işte pırlanta yüzükler, takılar falan değil yani. Bir beyefendinin eve gelirken ya sen işte portakalı çok seviyorsun diye gördüm de burnuma da kokusu geldi, senin için aldım demesi de sen benim için önemlisin demektir.
Hı hı.
Yani böyle basit aslında ince şeyler.
Evet.
Anne çocuk ve baba çocuk ilişkisinde de aynen bu ince şeyler aslında. Bağlanmanın önemi ve ehemmiyetini anlatırken buradan başlıyor. Peki bu neye önemli çocuğun gelişim seyrinde?
Hı hı.
İnsanın ben algısı doğumla itibaren inşa edilmeye başlıyor. Kaç yaşına kadar devam ediyor biliyor musun? otuz iki yaşına kadar.
Hı.
İnsanın ben algısı, kendini fark etmesi, kendi ihtiyaçlarını, kendiliğini fark etmesi, diğer insanlardan ayrı bir birey olduğunu ve ben böyle bir birey, kişilik inşası dediğimiz şey otuz iki yaşa kadar devam ediyor. Ben böyle araştırmaları okurken hep zihnimin bir köşesine böyle hani hikmet nazarları kendimce tabii, yani böyle de olmayabilir ama bana öyle gelmiş şeyler. Onları da not düşeyim ufak ufak. Hani otuz üç yaşta cennet yaşı denir ya, yani sanki o kimlik kişilik tamamlamış halinle cennettesin yani gibi böyle bir şey hissettim bu araştırmayı okurken.
Hı hı. Oturmuş.
İlk yedi yılda çocuğun temelleri atılıyor kişilik inşasının. Hani denir mesela yüzde yetmiş beş, yüzde sekseni denir. Yani ben algısının büyük bir bölümü denir. Temele oturacak zemin. İlk yedi yılda atılıyor. üç yaştan önce çocukta ben diye bir algı yok. Şimdi burada anneler olarak öyle hassas olmamız gereken bir durum var ki. Neden biliyor musun? üç yaşına kadar bir bebeğin kendisi yok. Annesi de yok. Annesi dediğin şey bebeğin kendisi zaten bebeğin gözünde.
Hı.
Mesela anne gergin, kaygılı, böyle saldırgan. Bebek için ay annem böyle değil. Ben böyleyim. Ben böyleyim. Hayattaki varoluşum böyle. Yani saldırgan bir biçimde var oluyor o çocuk sonrasında, o inşanın devamında. Ya da anne ilgisiz, ihmalkar ya da anne kendi hayatına o kadar odaklı ki bebeğin, yani evet bakımını görüyor ama hani o ruh dünyasıyla çok ilgili değil. Yani altını değiştiriyor, tamam karnını doyuruyor falan ama anne işte o günü gelecek misafiriyle o kadar yoğun ki, yaptığı günlerle, kendi koşuşmasıyla belki o kadar yoğun ki bebeğiyle o ruhsal e, bağlantıyı kuracak bir farkındalığı yok. O zaman bebek için o varoluş çok silik. Çok hani üstüne bas geç. Yetişkinlikte vardır ya öyle.
Hı hı.
Ya bir lokantaya gidersin, iki kişiye de menü gelir. Bazen o silik işte farkına varılmamış kişilerden bak şu cümleyi çok duyarsın. Sen ne yiyeceksin? Sen ne? Sen hadi sen bir şey söyle. Hadi sen söyle. Ya niye? Senin miden, senin iştahın ya. Senin tab- elinde de işte menü var.
Hı hı. Evet.
Sen seç. Hep karşısındakine inisiyatifi bırakan. Çünkü kendi farkındalığı, kendi kararı. Mesela evlilik ilişkisinde de böyle çok adanmış. Dost arkada kendinden geçercesine adanmış. Yani hiçbir şey diyemiyor ki bu da beni rahatsız ediyor. Diyemiyor. Hep verici, verici, verici. Hani böyle kurban rolü, hayattaki kurban rolü. Çünkü öyle bir bebeklikten gelmiş. O yüzden o kişilik inşasında annenin şunu bilmesi çok önemli. İşin en başından, zemininden bahsederken. Anne diyecek ki ilk üç yıl ben demek şu yavrum demek, şu yavrum demek ben demek. Ona her bakışımda çok incedir bak ama çok önemlidir. Altını değiştirirken bile mesela yani bir dışkı kokusu, bebeğin bir kakasının kokusu.
Hı hı.
Bazı insanlar kokuya hassastır.
Hı hı.
<laughs> Mesela değil mi, rahatsız olabilir.
Evet, ben. O ben oluyorum.
Yani insani bir şey aslında. Bu, bu bebeğini sevmediğin anlamına gelmez elbette ama onun altını değiştirirken ki o yüz ifaden bile o kadar önemli ki. Çünkü çocuk ona benim tuvaletim tabii ki de kaka böyle kötü kokabilir. İnsan böyle bir algısı yok bebeğin. O bütüncül bakıyor ya bedenine. Annem iğrendi benden. Babam rahatsız oldu. Benden rahatsız oldu. Yani o kadar genellemeci bir bakış var ki bundan bile bak bunun en güzel örneğini ben Urfa'da seminere gittiğimde böyle işte bizi ağırlayan kişilerle birlikteyiz falan. Beyefendi de diyor ki eşi de yanında, çocukları da yanında. Beyefendi de diyor ki ya Hatice Hanım diyor işte biz babalar zaten çok yoruluyoruz, eve gelip bir de işte çocuk mu bakacağız falan, klasik böyle baba <laughs> savunmaları.
Hı hı.
Ben de işte biraz bahsetmeye çalışıyorum. E dedi siz dedi şimdi buraya geldiniz, sizin dedi bebek var, bebek nerede? E dedim eşim evde, çocuklar baba. Üçü de mi dedi babası? Evet dedim üçü de.
Zihninde mesela o beyefendinin şöyle bir algısı yok. Yani tamam büyüklere nezaret edersin de dedi. Bebeğin altını kim değiştiriyor dedi. Eşim dedim. Babası işte yanında. O da böyle bir şey oldu. Dedi ki ya olur mu dedi. Baba da dedi alt değiştirir mi? Ondan sonra üç dört yaşındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Belki de beş miydi? Yani rahat kendi ifade beştir herhalde. Çocuğu da dedi ki baba dedi bir kere dedi annem dedi beni sana bırakmıştı dedi. Sen dedi üf ne pis kokuyor demiştin benim altımı değiştirirken, bir de dedi eline eldiven takmıştın.
<laughs>
Babası dedi sen dedi bunu mu hatırlıyorsun? Bak baba için belki çok olağan yaptığı bir şey orada yani. Öyle çok hani işin pis hani ay dedi belki uf dedi kakamı yaptın dedi ve değiştirdi. Ama çocuğun zihninde bak daha bebekliğinden aradan kaç yıl geçmiş o an kalmış yani.
Eldiven bile takmıyor.
Eldiven tak onu hatırlıyor ya. Bak bezli olduğuna göre bu yani iki yaşında falan herhalde en fazla yani bezli olduğuna göre ve bunu hatırlıyor. Bu aklında kalmış.